Arkadaşlar hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Ekim ayının 17'si için günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Evet. Arkadaşlar, gözyaşı dökülmüş. Yani burada bir sıkıntı var. Bu hane içiyle alakalı gözüküyor. Yani kiminle yaşıyorsanız bir sorun yaşanmış sanki. Aranızda bir tartışma olmuş olabilir. Artık bu ailenizden kiminle olduysa beni ona göre dinleyin. Ve bununla alakalı da bir gözyaşı dökülmüş. Bu sıralar zaten iletişimlerde kesinlikle sorunlarımız var arkadaşlar. Arkadaşlıklarda olsun, ilişkilerimizde olsun ufak tefek sorunlar olması çok normal. Bunları büyütmememiz lazım. Şimdi sevdiğin insan senden bir haber bekliyor. Küslükte ama. Bak, küslükte bir haber bekliyor. Fakat buna alışmış bu insan. Ondan dolayı bunu bekliyor. Senin beklemen lazım, sessizleşmen lazım. Bu adımı atmaman lazım. Çok net söylüyorum arkadaşım. Eğer sen adım atarsan zaten bu insan konfora alışmış, daha fazla yıpranırsın. Buraya çok dikkat etmeni istiyorum. Kendisi atması gerekiyor. Senden beklediğini kendisi yapmıyor arkadaşım. O yüzden zaten aranızda sorunlar oluyor ya da kırgınlıklar oluyor, küslükler oluyor. Hep sen yapma. Sen fedakarlık yapma her zaman. Tabii ki arayacak seni. Yani korku enerjisi çalıştırma. Ben böyle yaparsam işte ayrılır mıyız? Ben şöyle davranırsam beni bırakır mı? Arkadaşım, tek taraflı yaşayacaksan olmaz. Yani karşılıklı olsun her şey. Hep sen yıpranırsın bu şekilde. Bırak yani. Korku enerjisi çalıştırma. Böyle biteceğine bitsin. Hani böyle düşünüyorsan bitsin zaten. Karşılıklı her şey dengede güzel olur arkadaşım. Öte türlü gelir hayatına tekrar gider. Gelir tekrar gider. Yani burada böyle yeşil alanlar çok çıkmış bakımda. Gerçekten güzel haberler alacaksın sen. Yani neyle alakalı olabilir? İşle alakalı olabilir. Yapmak istediğin neyse şu anki anlık enerjilerde bir şeylerin peşindesin arkadaşım. Yani yapmak istiyorsun. Belki yeni bir iş yeri açmak istiyorsun. Belki bir yer almak istiyorsun. Artık neyse. Yani bunlarla alakalı önün çok açık ve hedeflerin güzel çıkmış ve yeşil alanlarda gözüktüğü için amacına ulaşacaksın arkadaşım. Sadece çok konuşulduğunu görüyorum. Ne yapmak istiyorsan çok dile döküyorsun, anlatıyorsun.
Yani etrafındaki insanlarla her şeyi konuştuğunu görüyorum arkadaşım ve her bakımımda inanın hep aynı şeyleri genelde söylüyorum. Ne diyorum mesela? İnsanlara çok anlatmayın yapmak istediklerinizi, sevinçlerinizi çok göstermeyin. Mesela sosyal medyada her şey paylaşılıyor arkadaşlar ve sonra ne oluyor? Nazar alıyorsunuz. Güzel giden ilişkileriniz ya da güzel giden işleriniz bozuluyor. İşte ben bunu o yüzden üstüne basa basa her zaman size söylüyorum. Nazar çok aldığınız için aksilikler çıkıyor. Anlatıyorsunuz arkadaşım. Anlatmıyorum demeyin. Anlatıyorsunuz. Yani anlaştığınız birini anlatıyorsundur. Ailenden birilerine çok aşırı detay da verdiğini görüyorum ben senin. O yüzden biraz buralara dikkat etmeniz gerek. Tabii ki anlat. Yüzeysel. Özellikle olmamış şeyleri anlattığınızda gecikir. Evet arkadaşlar, çok net söylüyorum. Şansınız, bahtınız çok açık. Aslında iyi bir dönemdesin. Sadece ilişkilerde biraz inişli çıkışlı durumlar olabilir. Çalıştığın yerde anlaşamadığın kim var? Çalışanlar için böyle gözüküyor. Bir insan var burada. Avranız tutmuyor. Yani birbirinize enerjiniz tutmuyor arkadaşlar. Yani zıt kutuplar gibisiniz. Birbirinizi yanlış anlıyorsunuz. Bu sorunları büyütmeyin. Farklı yerlere gidebilir olaylar. Haklıyken haksız olabilirsin. Büyütmemen lazım arkadaşım. Yani geçiştir. Yani alttan al, geç gitsin. Yani lafını sözünü artık çok önemli olmadıkça yani tamam de geç gitsin. Çünkü bu kişi sanki lafı sözü geçen birisi ve seni de kıskanıyor. Yani sen belki bu dükkana yeni girdin, bu iş yerine. Belki çoktan beri çalışıyorsun sen de ama bu insan biraz daha kademe, yani daha yüksek gibi, sorumluluk sahibi gibi seni kıskanan kişi. Evet arkadaşlar, gözü de sende olan birisi var. Etrafında bir hayranlık var, gizli hayranlık bu. Yani bu ya çalıştığın ortamda, etrafta çalışmıyorsan da ev ortamında, etrafında, yani o çevrede kesinlikle senden hoşlanan birisi var. Bunun farkındasın. Ya da fark ettirecek, kendini gösterecek bu insan. Evet canlarım benim. Kafan çok karışmış. Şu sıra her şeyi bir anda düşünüyorsun. Uyku düzenin kaçık. Bir para bekliyorsun. Sen bu para da gelmemiş arkadaşım. Evet, çoğunuz aldınız. Beklenilen paralar geldi. Olmasını istedikleriniz bazıları oldu arkadaşlar. Hani iş başvurularında işe de başlayanlarınız oldu. Ben bunları biliyorum bireysel bakımlarımda. Yazıyorsunuz bana.
Daha ama iş beklentisi olanlar var. Daha yani böyle haberleri gelmeyenler var. Geliyor arkadaşlar. Çok az kaldı. Yeter ki sen iste. Yani dile de getir. Yani her şeyin hayırlısını istiyorum de. Yeniliklere de açık ol. Kiminiz de iş seçiyor gibisiniz. Hani iş teklifi alıyorsundur, kafana yatmıyordur. Ya da bir yerde bir sıkıntı vardır. O yüzden istemiyor olabilirsin. Ama geçici olarak da bir yere girebilirsin. Sanki çok da ihtiyacın var gibi arkadaşım. Evet, böyle durumda olanlar için diyorum. Şimdi sen bir yolculuk yapacaksın. Bu yolculuk işinle alakalı olacak ama hem de eğleneceksin gittiğin yerde. Ve yeni insanlar tanıyacak gibisin. Arkadaşım, bu genelinizde hepinize geçerli bu dediğim. Hayatınıza yeni insanlar dahil olacak gibi ve bu kişiler size çok iyi gelecek. Yani belki yeni işe girdim bu ortamda olacak. Belki taşındım bu ortamda olacak ama yeni yeni insanlar sana iyi gelecekmiş. Şimdi kalbin boşsa hayatına da birisi de gelebilir. Gelmiş de olabilir. Yani yeni heyecanlar olacak hayatında ve bir anda böyle kaptırma kendini arkadaşım. Tamam, tanımaya çalışmalısın. Çünkü sonrasında üzülebilirsin. Başta sana çok güzel gösterir her şeyi, karşındaki insan toz pembe yapar hayatını, bir anda da ilgisini geri çeker. Hani bunun bir dengesini baştan sağlamanı isterim. Hani alma verme dengesini ki üzülmeyesin. Evet canlarım, başta nasıl oturuyorsa bir beraberlik ilerliyorsa o şekilde gidiyor arkadaşlar. Bir şeyin fazlasını kendin gösteriyorsan, ilginin, alakanın, sevginin fazlasını sonradan ne oluyor? Karşı taraf kendini çekiyor, konfora giriyor. O yüzden ne yapıyoruz? İki tarafta da bir şeyler olacak. O adım attıkça karşılığını güzel ver. Bazen sen at, bazen o atsın. Hani böyle hep bir taraftan da beklenmemeli. Burada bir denge oluşmalı. Aynalama yaparak devam et arkadaşım. Karşındaki nasıl davranıyorsa. Evet, devam edelim. Sen keskin bir kılıç çıkmış burada. Yani sen bir karar veriyorsun. Hayır diyeceksin. Bir karar veriyorsun. Hayır diyorsun. Yani bir şeyin önüne geçiyorsun sen. Çoktan beri düşündüğün bir konuda keskin bir karar, net bir karar vereceksin. Ya hayır ya da evet de olabilir arkadaşlar ama bir karar veriyorsun sen. Çoktan beri karışıkmış ama kafam bu konuyla alakalı. İki iş arasında kalanlarınız var. İki iş derken şöyle çalışıyor olabilirsin, bir başka yerden teklif alanlarınız var sanki. Beni dinleyenlerin arasında ve ikilem yapıyorsun. Arkadaşım aslında kaldığın yer iyi ama imkanları fazlaysa, Koşulları, şartları sana uygunsa tabii ki teklifini kabul edebilirsin, hani ikinci fırsatı. Fakat böyle iş imkanın yoksa, kafana yatmıyorsa bulunduğun ortamı bozma diyor bakım sana. Ve ayrıyetten kararlarını düzgün vereceğin bir zamandasın. İçine sineni yapmalısın. İnsanlara çok danıştıkça yanlış kararlar da buralarda verebilirsin. O yüzden ne yapıyoruz? Acele karar vermiyoruz. Düşünerek adımlarımızı atıyoruz. Asla üzülmenizi istemem arkadaşlar. Evet, bir hastanızı ziyaret edeceksiniz. Bu kişi ameliyat olmuş gibi hastane ziyareti yapanlarınız olacak. Kendinizle alakalı da ya diş ya gözle alakalı bir doktora git gel yapanlarınız olacak arkadaşlar. Vücutlarınız kırgın gibi. Üşütme sorunlarınız var. Hani sağlık sorunları. Hanenizin içinde ya birileri böyle ya siz böylesiniz. Üşütme, grip, nezle, kuru öksürük. Bu sıralar olması çok normal arkadaşlar. Ve boğaz ağrıları çekenleriniz olacak. Dikkat edin, soğuk, asitli bir şeyler içmemeye çalışın. Şimdi birkaç gün içerisinde de bir kalabalık ortama gireceksin. Bu sanki hane içi bir davet, bir yemek gibi. Arkadaşlar hafta sona denk geliyor demek ki, birkaç gün olarak göründü. A harfi çıkmış, Z harfi ve P harfi var. Yani bu ismin baş harfi olabilir, ismin içerisinde olabilir. Bu kişilerle güzel bir görüşmeniz var. Yani adım bekliyorsan adım alabilirsin. Küssen barışabilirsin gibi düşünmelisin böyle. Ama bu kişinin aklındasın. Bir yemek ortamın var dışarıda. Gün içerisinde dışarıda birisiyle yemek yiyeceksin. Çok temiz. Bazılarınız ilk görüşme yapacak gibi. İlk. Yani yeni tanışmışsın da ilk kez bir araya gelenleriniz olacak sanki. Bir kaçamak yapanlarınız olacak. Ya da iş çıkışı olabilir ya da işte gün ortasında olabilir. Artık konumunuz nasılsa arkadaşlar. Bir heyecan var ama sizde büyük bir heyecan hissediyorum. Beni dinleyenlerin arasında kıpır kıpır içiniz sanki. Ve para konularında iyisin arkadaşım ama zor bir süreçtesin. Geldiği gibi gidiyor. Daha fazla giderin olabilir. Biraz buralar seni zorlayabilir. Miraslık bir durum hissediyorum. Miraslık bir konu var burada. Bununla alakalı sıkıntı var ama acele etmemek lazım ama sonuç olarak senin o hakkını alacağını da görüyorum. Kapalı cezaevinde yatan bir sevdiğin mi var? Ailenden birisi mi var? Artık kim ise bu kişiyle alakalı hemen çıkacağını göremiyorum arkadaşım ama sana şunu söyleyebilirim.
Yani burada bir paraya çevrilebilir ceza ya da işte bir affa uğrayabilir ama hemen değil sanki bu. Hemen olmayacak gibi. Bu daha çok günlük bakım ama daha çok 2025'in sonuna doğru sanki böyle bir durum, bir temiz, bir güzel bir durum yaşanacak gibi. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok mutlu olurum. Videoların altında arkadaşlar teşekkür butonu var. Oradan da bana destek olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.